Merhaba, ekranları başında bizleri izleyen değerli misafirlerimiz. Ben Ayberk Emre Tezel. B T N İletişim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz dünyada beş milyon adet satmış milli ve yerli markamız olan T T E C markasının tam kablosuz kulaklığı olan AİRBeat Touch konuğumuz. Bugün sizlerle beraber AİRBeat Touch tam kablosuz kulaklığımızı hem kutu açılımını yapacağız, ufak da olsa inceleyeceğiz. Sizin için de bu ürünü test edip deneyimleyeceğim ve size de ürünümüz hakkında birkaç ufak ettiğim testlerden ve deneyimlerden aktarmaya çalışacağım. Şimdi hep beraber kutu açılımına geçelim. Evet. Evet, şimdi yanımda dünyada beş milyon adet satmış ürün, e, yerli ve milli markamız olan T T E C var. T T E C hakkında size ufak da bir birkaç söz söylemek istiyorum. T T E C'le biliyorsunuz biz yıllardan beri çalışmaktayız. Türkiye'de ve dünyada birçok ülkede markamız, yani T T E C markası yerli olduğu için böyle söylemek istedim. Bu markamız yerli ve milli olduğu için dünyanın birçok ülkesinde satılmakta. Özellikle Türkiye pazarında da bayağı iyi bir yer edinmiş kendisinde. Ben de bu ürünü yıllardan beri müşterilerimize ulaştırdığımız için çok mutluyum. Neden derseniz de bugüne kadar bize müşterilerimizle aramızda hiçbir problem yaşatmadı T T E C markası. Ürünlerin birçoğunda sizlere birebir değişim imkanı sağlamakta. Biz mağazamızda bu şekilde yapıyoruz. Birçok teknoloji mağazası da T T E C bu garantiyi onlara vermekte. Bu da sizin aklınızda olsun. Powerbank, bu tarz tam kablosuz kulaklıklar ve diğer ürünlerde birebir değişim yerine on beş günlük garanti süresini kullanıp ürünlerinizi size ya birebir değişim yapıyorlar ya da ürününüzü size onarıp göndermekteler. T T E C markası bunun için gayet gönül rahatlığıyla alabileceğiniz marka. Peki bakalım beraber bu ürünümüz kulaklık ilgili bizlere ne vermiş, onu da beraber inceleyelim. Kutumuz gördüğünüz gibi gayet kaliteli bir kutuda, hoş görünüyor. Benim de hoşuma gitti. Mıknatıslı bir kutu var böyle. Ürünümüzün evet şurada bir open yazan bir kağıt var. Bunu kaldırıyoruz. Bu şekilde rahat açılıyor. Şöyle açalım bunu. Evet. Şimdi bizi ilk karşılayan T T E C AİRBeat Touch'ın kutusu oldu. Şunu hemen şöyle bırakmak istiyorum. Kutu hakkında da size birazdan zaten bilgi vereceğim. Ve yanımızda iki adet de kulaklıklarımız. Bunları da şöyle bırakıyorum. Hemen diğer kutu içerisinde çıkan şeylere bakmak istiyorum. Bir adet kullanım kılavuzu ve garanti belgelerinin ve koşullarının içerdiği belge çıktı. Bunu da şöyle bırakmak istiyorum.
Kulak petleri çıktı. Kulak petleri de medium, S ve large olarak sizlere gelmekte. Bu kulak petleri gerçekten çok önemli. Çoğu kişi bir köşeye kaldırıp atıyor. Bunlardan da ufakça size ne gibi yararı var onlardan da bahsetmek istiyorum. Kutumuzun içerisinde de bir adet micro U S B kablo çıktı. Yaklaşık boyutu da otuz santime kadar olmakta bu kabloların. Şöyle kutumuzu etraflıca toplayıp kaldığımız yerden devam edelim. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Anlamak istiyorum. Yanımda şu an dünyada beş milyon adet satmış yerli ve milli markamız olan TTEC markasının tam kablosuz kulaklığı yanımızda. TTEC markasının demin kutu açılımını yaptık. İçerisinden çıkardığımız ürünler tamamıyla bunlardı. İçerisinden bir adet çok şık bir kutusu. Bu kutuda şarj etme özelliği de bulunmakta kulaklığımızı. iki adet dört gram ağırlığında güzel bir kulaklık çıkmakta ve kulak petlerimiz çıkmakta. otuz santim uzunluğunda da kutumuzu doldurmak için bir şarj kablosu, micro U S B özelliğine sahip bir şarj kablosu bulunmakta. Sizlere demin de bahsetmek istemiştim. Kulak petleri neden önemli? Gördüğünüz gibi daha iyi görebilmeniz için şöyle ayırdım. Medium, large ve S olarak sizlere gelmekte. Çoğu müşterimizden bize böyle bir geri dönüş olmak. Bunlar kulağıma tam oturmamakta. Fabrikadan size gelecek olan petler kulağınıza belki tam oturmayabilir. Diğer petleri kullanmanızda fayda var. Kulağınıza hangisi daha iyi oturuyorsa onu kullanmanızı tavsiye ederim. Bunun sebebi şu. Aldığımız geri dönüşlerde en çok şu şikayet almaktaydık. Aldığınız ürünün dışarıdan çok fazla ses aldığını, karşı tarafın sesini çok net alamadığını, bu tarz problemlerle karşı karşıya kaldığımızı söyleyebilirim. Bundan dolayı kulaklığınızı almadan ve test etmeden önce kulağınıza hangi pedin daha iyi oturduğunu bu pedleri kullanarak deneyebilirsiniz. Bu da sizin faydanıza olacaktır. Kutu içeriğimiz bu şekildeydi gördüğünüz gibi. Şimdi TTEC markamızın AİRBeat Touch'ın teknik özelliklerini aktaracağım. Sonra da yaptığım testlerden birkaç tanesini sizle paylaşıp fazla uzatmadan da ürün tanıtımımızı bitirmiş olacağız. Gördüğünüz gibi elimde TTEC tam kablosuz kulaklığı mevcut. Ürünümüz Bluetooth beş sıfır ile tam olarak size sesi aktarmakta. Kısa bir not düşmek istiyorum. Bir arkadaşımız bu ürünler hakkında evet Bluetooth beş sıfır demişsin ama beş sıfırın özelliğini biz bilmemekteyiz. Bunu söyleyebilir misin demişler. Tabii ki kısaca hemen söylemek istiyorum. Bluetooth beş sıfırın size eski sürümlere göre dört kat daha hızlı aktarıma sahiptirler. sekiz kat daha fazla veri aktarımı yapabilirler. beş sıfırın özelliği bu şekildeydi kısaca. Ürünümüzün bir diğer özelliği ise I P X dört kullanmaktadır. Hemen bu I P X dört hakkında da I P X'ler hakkında da bana birkaç soru gelmişti. Onlardan da kısaca bahsetmek istiyorum. I P X dedikleri şey şöyle: Uluslararası Elektronik Komisyonu diye dünya çapında bir kurum var. Bu kurum elektronik cihazlar hakkında, akıllı telefon olur, akıllı saat olur, akıllı kulaklık olur. Yani aklınıza gelebilecek tüm elektronik cihazları bir teste tabi tutmak. Bu testlerin genel çoğunluğu toz ve suya karşı dayanıklarını ölçmede. Bunlara da ölçtükten sonra bu cihazlara belirli bir harfle, belirli bir sayıyla bir derecelendirme yapmakta. Bu derecelenmeleri de firmalar ürününün hangi şekilde dayanıklı olduğunu açıklamakta. Bizim ürünümüzde I P X dört, yani I P X dört şu anlama gelmekte. Sıçrayan sulara ve tere karşı dayanıklı olduğunu söylemekte. Cihazın gövdesine herhangi bir yerden gelen su sıçramalarına karşı ürünün dayanıklı olduğunu sizlere söylemekte. Yaklaşık dayanıklılık süresi ise beş dakikaya kadar ürünümüz ufak çaplı su sıçramalarına ya da tere karşı tabi dayanıklı I P X dörtte bu şekilde sizlere söylemiş oldum. T T E C AirBeat Touch sadece dört gram ağırlığa sahip, çok hafif. Sizler spor yaparken, alışveriş yaparken, yürüyüş yaparken, iş hayatınızda neredeyse kulağınızda hissetmeyeceğiniz kadar bir hafiflik sizlere sağlamakta. Ürünümüz bizlere toplamda kırk saatlik bir şarj ömrü vermekte. Kulaklığımızın üzerinde sensörler sayesinde dokunmatik olarak da kullanabilmektesiniz. Bunu da birazdan uygulamalar olarak sizlere göstereceğim. Ürünümüzün temel amacı tam kablosuz kulaklık olduğundan dolayı bizlere çok güzel bir müzik deneyimi ve ses deneyimi sunmakta. Berrak ses ve derin bas ile etkileyici müzik deneyimi bizlere sunmakta kulaklığımız. Dokunmatik sensörüyle bizlere müziklerimizde ve aramalarımızda kolaylık sağlamakta. Tek şarj ile yedi saate kadar pil ömrü sağlamakta. Şarj kutusu ile kırk saate kadarlık pil ömrü bizlere sağlamaktaydı ürünümüz. Yani bu ürünümüz yedi saatlik bir şarj ömrü bizlere sunmakta. Kutumuz bizlere tam olarak otuz üç saate kadar pil ömrü sağlamakta tam şarjdayken ve bu ürünümüzde e, toplamda kırk saatlik bir pil ömrü olmuş olmakta. I P X dört e, sertifikasında bulunduğunu sizlere söylemiştim ve açıklamıştım. Toza ve suya karşı da dayanıklılık göstermekte. Ürünümüzde bir diğer özellik ise Charge and Go özelliğiyle on beş dakikalık şarjda sizlere bir saatlik kullanım süresi vermekte. Bu da acil durumlarınızda kullanmanızda size kolaylık sağlayacak. Ürünümüzün en güzel özelliklerden bir tanesi ise tüm akıllı telefonlarla uyum sağlamakta. Bu da bütün cihazları ayrım gözetmeksizin kullanmanız için size fayda sağlayacak. Sizlere fiziksel özelliklerinden de bahsetmek istiyorum biraz. doksan sekiz milimetrelik bir uzunluğa, kırk sekiz milimetrelik bir genişliğe ve yirmi üç milimetrelik de bir derinliğe sahip. Şarj kutumuzun boş ağırlığı da elli iki gram olarak bizlerin karşısına çıkmakta. T T E C AirBeat Touch'ın en iddialı olduğu noktalardan bir tanesi ise hafifliği. Bu iki kulaklığımızın dört gramlık bir ağırlığa sahip olduğunda sizlere bahsetmiştim. Evet, sizlere de ürünümüzü kısaca test ettiğimi söylemiştim. Gelin hep beraber bu kısa testi de sizlere aktarmak istediğim. Şu an ekranımızda bir müzik çalmakta. Ben biraz sesini açmak istiyorum.
Çalışmamaktaydı. Sağ kulağımı aktif etmek için sadece basılı tuttum ve sağ kulaklığım da bu şekilde aktif oldu. Dediğim gibi tekrarlıyorum. Çok güzel bir ses var ve inanın ki sesi şu an son olarak da değil, size göstermek istiyorum. Ekranda ise gördüğünüz gibi buraya kadar bir sesi var. Çok güzel bir ses gelmekte. Şimdi mesela sesi, müziği durdurmak istiyorsunuz. Onu da test edelim nasıl olduğunu uygulamalar olarak. Şöyle bir dakika dokunuyorum. Altına almış oldum ve durdurdum. Devam etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi müzik hemen devreye girdi ve bunu çok çabuk algılayabiliyor. Gerçekten ben biraz daha sesini kısmak istiyorum. Efsane bir sesi var. Müziği değişmek istiyorsunuz. Onu da hemen size göstermek istiyorum. İki kez arka arkaya bastığınız zaman müzik ileriye geçmiş oluyor. Gördüğünüz gibi birkaç tane ses dosyasını ve müziği peş peşe geçtim ve hepsi de hızlı bir şekilde oldu. Bir tane daha geçmek istiyorum. Yine bir ses dosyası. Tekrar müziğe geri dönmek istediğim zaman sol taraftaki kulağıma iki kez tıklamaktayım. Gördüğünüz gibi peş peşe iki kez üst üste bastığım zaman bir önceki müziğe de geçmiş oldu. Ee, kulak petleri benim tam kulağıma uyumlu. Onun için herhangi bir problem yaşamadım. Eğer uyumsuz olsaydı dediğim gibi buradaki petlerden de denemiş olacaktım. Gerçekten çok güzel bir sesi vardı. Dış sesi de hiçbir şekilde almıyordu. Sizlerle iletişim kurmakta gerçekten zorlandım. Çünkü müzik sesini çok net bir şekilde alıyordum. Müziklerimizde orijinal kalitede müzikler olduğu zaman çok iyi ses alacağınıza eminim. Yani ben ürünü alacak olan değerli takipçilerimiz bu üründen çok memnun kalacaklar. Ve şimdi ürünümüzün sizlere fiyatından da bahsetmek istiyorum. TURKCEL mağazalarında dört yüz doksan dokuz T L'ye alabilmektesiniz. Bu ürünü altı ay taksitle alırsanız da aylık ödemeniz altmış üç T L. Bu ürünü on iki aylık taksitle almak isterseniz ise otuz dört T L olarak alabilirsiniz. Gerçekten yeni nesil teknolojide bu ürün yerli ve milli markamız T T E C'in de boşuna beş milyon adet satmadığını bu şekilde de görmüş olduk. Evet, bugün bizim konuğumuz T T E C AirBeat Touch'tı. Eğer bu videoyu kendinize faydalı bulduysanız, bizlere destek olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bu kulaklığımızda da güzel müzikler dinlemenizi, güzel haberler almanızı temenni ederiz. Şimdiden kendinize iyi bakın. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.